Ben köprüye mi girsem ya? Şu köprü aslında iyi power ha.
Geliyor.
Sen şu tepede
Şu an oturup konuşuyorlar orada.
Köprüye dur bakayım. Dur dur okey okey. Ben köprüye iniyorum. Ben buradan tararım. Aynen. Güzel. Nice, benim yer iyi. Hadi bakalım. Hadi beyler gücünüzü gösterin lan. Hadi lan.
çalıya girmek yasak mıydı?
Ee, yasak olma ihtimali yüksek. Ama plan yani.
Ya hiç gözükmüyorsan yasak. Bir de animasyon bug'ı kullanmak da yasak.
Yasakmış. Adamlar görüyor değil mi bizim attığımızı?
Görüyor.
O yüzden hazırlık yapıyorlar.
Yanlarından koştum.
Hurmacı Family raid attı diyor.
Hey dediler, takmadım ama çıktım. Öyle
Hey diye yapamazlar oğlum. Ev sınırı içinde değil ya.
Hiç takmadım. En arkada bıraktım arabayı, koştum buraya kadar.
Tam ev sınırı içinde değil buraya hiçbir şey diyemezler.
Saymak için.
Ki sana vuramazlar da.
Saydım zaten gelene kadar.
Olsun revolver M dört revolver bakalım.
Vereyim sana mermi yoksa. Fazla revolver mermim var.
Baba ben hem hem revolver aldım bak. İlk defa bu kadar hazırlıklı geldim.
He ya ben de onu düşünemedim ya. Gel yapacaktım ama.
Bende hem revolver hem taramalı var.
Maskara revolver veririm. Gel sen oyna.
Revolver mı veririz?
<unintelligible> Kanka söyleyemiyorum. Ne yapabilirim?
Baba o değil de yirmi dokuz hurmacı ne? Ne diyorsun ya?
Hocam.
otuz iki kişi aktif, yirmi dokuzu burada.
Selamünaleyküm.
A F K
Çok iyi.
Peki hocam.
geri kalanlar.
Çok iyi kanka. Çok iyi. üç kişi A F K'ydı.
Silahı olmayan yok değil mi?
Şu mermi hocam. Şu da mermi hocam.
Silah falan olmayan var mı?
Tamam yeter yeter on bir tane.
Alın hocam.
Herkes tam. Tamam.
Ee, Zeynep büyük ihtimal düşürürken revolver'ını düşüreceğim ama. Hızlı silah değiştirmek için.
Sıkıntı yok. Evde var fazladan. Takıl kafana göre.
Bu revolver'ı düşürürüm ben.
Mermisini düşürmek abi. Mermileri böl ona göre.
Onu da düşürürüm bro.
Gireceklermiş. Şimdi gireceklermiş. Louis yazıyor.
Okey.
Nereden gireceklermiş onu söylemiyor.
Yok.
Ön kapı tarafıdır herhalde ya.
Toplu gireceklermiş ya. Da oğlum sorun açıktalar. Sıkıntı o değil. Geldikleri anda öldürebiliriz.
Herkes aynı yere koşturmasın bir anda.
Evet.
Hepsi aynı yerden girecek abi.
Arkalayabilirler.
Yanlış görmediysem. Hepsi kapının önünde.
Sizin bizim geldiğimiz yoldalarmış.
Evet.
Kalabalıkmış. Öyle dedi.
Hepsi orada.
Keşke arabalarımızı bıraksaydık. Az sanıp girerlerdi böyle tek tek sikerdik. Nasıl fikir ama Arda?
Ee, kapıya bir iki kişi daha gele... Ne, tam tam yeter yetermiş. Haritadan gördüm şu an yeter yeter. Birisi falan canınız azalırsa bir, bir tık geri çekilin, arkadakiler yardıma gelsin. Şey yapmayın, ölümüne oynamayın. Ölmeyin hatta. Çoğun ölmemeye çalışın.
Arkadaşlar kaçıp kaçıp yemek yiyin yani. Yemek çok O P bir şey. Yarım H P dolduruyor. Hasar al, yemeğini ye. Tekrar bir hasarlık git. Sonra tekrar yemeğini ye. Bir hasarlık tekrar.
Aynen öyle, aynen öyle. Bizi kaç on kişi falan zannediyorlar herhalde ya şu an.
Hadi bakalım.
O kadar arabaları görüyorlar ama kanka.
Yok ya, arabaları görmüşlerdir kanka.
Şu öndeki kim çok açıkta. Tabelanın oradaki biraz bence biraz daha kaçsın.
Ben mi?
Sen misin o tabeladaki?
Şu an e, tabelanın altındayım. Bak buraya pusunca kimse görmüyor beni.
Ama üzerine bir anda rushlarlarsa seni kurtaramayız.
Beyler birbirinize sıkmayın ha. Dikkat edin.
Aman en önemlisi o.
Sıkıntı yok ya, hallederim ben. Rushlayamazlar.
Bende eğit var. Ee, uzaktan ölen sevdi olan varsa kaldırılır. Görürsem tabii.
Ben iki yedek zırhım da var benim. Ben bir tık şey oynayacağım.
Yedek zırhı giyemiyorsun.
Son beş. Girecekler arkadaşlar, az kaldı.
İki kere zırh giyemiyor musun?
Yok, tam olanı giyiyor o yüzden.
Aa bilmiyordum desene.
Öyleymiş yani, ben de onların yalancısı.
Giyilmiyor, giyilmiyor. Ben onu düşündüm. on beş tane armorla gelecektim oğlum. Kafayı taktım amına koyayım da işte olmuyormuş.
Ee dört dakika.
Girecekler.
Son dakikaya girecekler şu an.
Son, son sıfır saniye girerlerse daha mantıklı olur için. Hani arkadaşları gelir falan yeniden. Anladın mı? Biz de böyle yapmalıyız aslında. Gireceğimiz zaman mesela eve raid attı. Son sıfır sıfır otuz saniye sonra biri girecek. Sonra diğerleri falan böyle katılacak.
Cover'ı bozma, cover'ı bozma. Bizim geldiğimiz yoldan geleceklermiş. Evin arkasından da gelebilirler. O çok tehlikeli o yol.
Girdi bir.
Ha, aa, bir, bir.
Bir oldu. Girecekler.
Evin içinde.
Öl, öldü,
Herkes
Dö ne?
öldü.
Vur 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 zırhı.
Hepsi geldi, on oldu.
Ölmedi.
on oldu.
hepsi aldılar.
Öldü.
Girdiler,
Tamam tamam tamam.
Girdiler
girdiler, girdiler.
Girenleri vur, girenleri vur, girenleri vur.
girdiler girdiler. on altı, on altı, on altı alırız. Arda çok gösteriyor.
on altı da nerede on altı? Arka var, ön var, her yer var.
Yanlardan yanlardan.
Girişe bakıyorum ben.
Çok adam göremiyorum.
Arkada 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 arkada.
Arkaya falan bakın, arkaya falan bakın.
Parayı yeni azalanlar yemek yesin.
Arkadalar arkadalar.
Aa geliyor, birisi daha geliyor.
Savaşa bak, ananı avradını.
Girişe bakıyoruz.
Arkadaşlar arkanızdaki adamlar ölmesin.
Hayır silah topladı bu.
Bana vurdu bir yerde. Silah toplayamaz. Video kaydı varsa at.
Oğlum rushlamayın adamlara. Niye rush atıyorsunuz?
Rushlamayın, rushlamayın. Kaç kere dedik.
Arkadaşlar rush'a gerek yok.
Oğlum uzaktan pantolonlar gözükmüyor ya.
Evet ya, bu pantolonları değiştireceğiz arkadaşlar.
Aa ben ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Evin arkası kalabalık.
Çık çık çık.
Çık çık. Aa öldü.
Öldüm.
Tam kaldır.
Kaldırabilirsin. Oğlum Stranger yanımıza geliyor.
Beni direkt gönderdi anında.
Stranger yanımıza geliyor. Onu vurun. Beni kaldırın. Benim silahım gitmedi.
Ben Arda abiyi kaldırıyorum.
Tuna, Tuna fazla gösterme Tuna.
Silahımı bırakamıyorum ki.
Bak aslan yanında, aslan yanında.
Koruyun beni, seri koruyun beni.
Silahım gitti, ben kaçıyorum.
Öldü bir.
Kaç.
Tam bizden biri miydi o? Yo, siyah pantolon. O bura çok tehlikeli.
Öldürdüm.
Bura çok tehlikeli. Dur. Şunu kaldırmam.
Çok çok burası kalabalık, burası kalabalık.
Dur çocuğu nasıl?
Arka taraf çok kalabalık.
on bir kaldı, on bir kaldı, on bir kaldı abi.
Arka taraf çok kalabalık.
Sizin arkanız temiz. Arkanıza ben bakıyorum. Arkalanmayacaksınız asla.
Bir tanesine iki kere vurdum, iki kere vurdum.
Sol tarafta.
Öl
Öldü.
Öldü.
öldü. Shut up.
Canım az, canım az, canım az, canım az.
Öldü, öldü, bir daha öldü, bir daha öldü.
Bir tane daha öldü.
Öldü bir tanesi öldü.
Yanıma gel biraz bağırıyorlar hastanede.
Öldür. Öldür.
Sola tara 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 tara. Diğer tarafa bakıyorlar. Tara tara tara.
Şuraya evin arkası, evin arkası, evin arkasına fokus, evin arkasına fokus.
Diğer tarafa bakıyorlar.
Evin arkası hepsini sik sik sik
Öldü öldü, bir daha öldü. Öldü öldü öldü.
Sik sik sik.
Amına koduklarım size.
Ee,
Amına kodum çocukları.
Submachine gun'ları falan yerdeki silahları vereceğiz, alın.
Oh.
İşte bu kanka. Birbirini aa burada.
Hastanede küfür falan ediyorlar.
Mükemmelsiniz hocam. Kaldır, öldür, öldür, öldür.
Ağlıyorlar falan.
Bitir, bitir, bitir. Adamları da bitir.
Tamam sakin, silahları bıraktılar zaten.
Öldü öldü öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Üç kaldı, onu da bitir. İki kaldı.
Birisi gönder.
Evin yanına gelir misin? Tuna ile Washington olmuş.
Abi e, tamam ben şey yapacağım.
Şimdi ölüleri...
Ben kanka
Tamam oğlum.
İki kaldı.
ben yerden e, birkaç tane revolver mermisi falan filan aldım.
Türk bayrağına gelin, Türk bayrağına.
İki ölümüz var. Hemen revliyorum, hemen revliyorum.
Çok iyi sıkıştırdık o arkadakileri
Dur, çekil.
O
Kanka bir şey diyeyim mi?
ya.
İki var, hala iki var, hala iki var.
arkadakiler arkası dönük kaldılar.
Nerede o iki? Bir var.
İşte onu diyorum ya.
Tamam arayın, ben kaldırıyorum. Buradan uzaklaşın, arayın işte.
Bir var. Bir nerede o bir?
Bir ka- Yo, iki kaldı, iki.
Lan orada o siyahlı kim? O siyahlı kim? O kim? O kim? Lan o lan
Hangi?
Vur gitsin, vur gitsin.
önünüzde önünüzde aynen. Ha o aynen. Ölülerin orada. Sık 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 sık.
Vurdum bir tane.
Geldim, geldim, yardıma geldim.
İki tane vurdum, bir daha vurdum ona.
Vurdum, vurdum, öldü. Öldü abi, bitir onu da.
Öldü, silah da düştü.
Başka var mı? Bir kaldı.
O silahını da düşürdü değil mi enayi?
Tamam.
Al silahı.
Ee, Vanshing, Vanshing senin silahın bende, senin silahın bende canım.
Bir kaldı bu arkadaş.
Vereceğim.
Ben de Tuna'yla
Neredesin? Gel yanıma.
Bir, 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 bir.
Tuna'yla Tuna'nın yanında ölen silahını bir şey aldım.
Şu köprünün
Tuna'nın mı? Birinin
Vanshing kal.
altına gidiyoruz.
revolver'ını aldım.
Ben Vanshing'ini aldım.
Bir kaldı. Bir nerede? Bir, bir nerede? O biri bulun.
Biri, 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 biri mi?
Tek gezmeyin gerekirse.
Baba o biri bulana kadar gel bir fotoğraf çekilmeyek mi ya? yirmi üç kişiyiz.
Bir anda tarasın değil mi bizi? Saçmalama.
Hepimizi
Kanka yirmi
Arkadaşlar yirmi iki mi kaldık?
nasıl öldürecek oğlum bir kişi?
sekiz kayıp mı var? Ah be.
yirmi üç yirmi üç.
Abi arkadakilerin hepsi öldü benimle birlikte.
yirmi üç yedi kayıp.
Arkadakileri arka ya ben dedim ya arkadan gelecekler
Nerede bu adam?
Gel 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 fotoğraf
diye.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu.
çekelim. Bırakın bırakın.
Oraya bakıyorduk zaten de çok
Orada öldünüz.
Öldürmeyin.
Diğer taraftan biz
Gel, kapıya
kalabalık geldiler.
çıktık taradık.
gelsenize. Kapıya gelir misiniz?
Öldürmeyin. Süre gitmesin. Fotoğraf çekelim, öyle öldürelim.
Kapıya gelin, kapıya gelin. Ne olur kapıya gelin.
Kapıya geliyoruz.
Adamı bulmamız gerekmiyor mu oğlum?
Yok yok.
Salla kalsın içeride, fotoğraf çekinelim.
Ya her türlü buluruz onu ya. Her türlü buluruz. Fotoğraf çekelim öyle.
<chuckles>
iki bir.
Bekle.
Evin içinde olma ihtimali.
Tamam hala sıfır sıfırda kalacak.
He buradaydı lan, öldürmüşler.
Tamam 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 öldürme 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 öldürme.
Çektin mi?
Öldürme öldürme.
Bir önde oturun.
Gelin. Kanka arkama geçer misiniz Ankite? Vanshing. Arkama geçin. Maskar, e, maskar öne gel.
Hadi hadi çabuk.
Geliyorum.
Baba bazılarınız eğilsin, bazılarınız kalksın. Bir şey yapın. Bazılarınız eğilsin, bazılarınız ha ha yan yana geçin hadi hadi hadi. Gel gel gel.
Geç şöyle arkama. Yan yana arkadaşlar, yan yana.
Maskar sen yanıma gelsene Maskar, yanıma gel.
Oğlum gelsene, geniş al oğlum, çok kalabalığız gel.
Ha tamam geniş aldım.
Öne geçip eğilir misiniz bazı kişiler? Bak dört kişi eğiliyor oğlum.
Haydi lo.
Eğil öne geç.
Hadi hadi hadi. üç. Hadi hadi hazır ol hazır ol hazır ol. Hazır ol. Eğil kanka. üç iki
Alican iyi.
Ne yapacağız?
bir.
Hadi eyvallah kanka.
Ne yapıyoruz? Foto mu çektin?
Fotoğraf çektim evet.
Çok sakin oynayıp
Şimdi
Ha.
gösteriyorum
Ingrand,
Silahları cebinize sokun da.
ya.
Ingrand seri beğeni kanka.
Hastanede kaydı olan var mı?
Seri beğeni, seri beğeni.
Ingrand seri beğeni kanka. Ingrand seri...
Şey yaz. Baz, bize bulaşmanın bedelini
Yok yok.
Hastanede kaydı olan var mı?
ödeyeceksiniz. Bunu İngilizceye çevir.
Punch on, punch on top falan filan diyorlardı ya. Ben de punch on...
Hayır oğlum, hayır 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 öyle değil ya. Bize bulaşmanın bedelini ödeyeceksiniz. Daha bu hiçbir şey.
Attım artık. Attım artık.
Ya kafanı sikeyim ya. Çocuk muyuz oğlum biz adamlara lafta şey yapacağız. Ya
Baba.
Hastanede kaydı olan var mı?
Arda ya, bu olmadı işte ya.
Kanka olsun. Güzeldi. Ben çok mutlu oldum. Kaydım var. Çok mutluyum.
Lan orada senin fotoğrafında ben yokum.
Beyler etrafta dört çarpı dört gören
Var var.
Evet kanka son
var mı diyecektim. Beni bana
<laughs> Mehmet'in amına koydum.
saniye hepiniz koştuğunuz için
Hemen beğeni arkadaşlar.
yani biz sabredemiyoruz ki bro.
Telefondan feed.
Beğenin arkadaşlar, beğenin.
In is punch on top yapıyoruz.
Benim var, ben birazdan doğuracağım. Kaçacağım.
Beğeniyoruz. Sakin gidiyoruz. Gazaba gelmeyin. Sakin olun çıkarken.
Benim.
Evde buluşuyoruz arkadaşlar.
Mesela tamamdır Escobar.
Hadi eyvallah.
Easy win, easy win, easy win.
E, e, bu ne oğlum? Aa durun lan,
Oğlum
Çocuğa A D M yapmışsınız ama.
araba arasanıza bir. Araba arasanıza.
araba çalacak varsa gelsin burada çalsın bak.
Dur, Wagner var. Wagner şu önümdeki değil mi oğlum?
<chuckles> Çalayım.
Güzel. Elinize sağlık arkadaşlar. Tebrikler. beş kaybımız var ama olsun. Sıkıntı değil. Adamlardan da on sekiz kayıp amına.
Şu önümdeki Wagner mi değil